İnsanlar hep şunu merak ederler. Hocam ben o an yoğun bir stres yaşadım, kalbime zarar vermiş midir? Aslında hayır. Panik atak esnasında kalbinize zarar veremezsiniz. Panik atak esnasında çok nadiren ritim bozukluğu olabilir. Çok çok nadiren kişinin zaten altta yatan ciddi bir kalp damar hastalığı vardır. O an yaşadığı yoğun stres yüzünden plaklar yırtılabilir, kişi kriz geçirebilir ama bu çok nadir bir durumdur. Genellikle panik atak esnasındaki akut stres kalbe zarar vermez. Ama yönetilmemiş uzun vadeli stres kalbe zarar verebilir. Yani panik atağınız var, tedavi olun. Panik atağınız var, ne de olsa ben panik atak kalp olmadığından eminim. Ne de olsa bu durum psikolojik demeyin. Günlük yaşamınızı zora sokuyorsa, ataklar sıklaşıyorsa mutlaka doktora gidilmeli. Panik atak esnasında kolay kolay ritminizi bozamazsınız. Kriz geçiremezsiniz. Atak oldu, bitti. Şikayetiniz yok. Ne çarpıntı var, ne göğüs ağrısı var. Bitti. Doktora gitmenize gerek yok. Ama emin değilsiniz ne olduğundan. İlk defa yaşıyorsunuz bu duyguyu. Acile gidin. Biz tanı koyalım. Biz ayırt edelim. Siz o an acaba ritim bozukluğu mu? Acaba kriz mi geçiriyorum? Acaba panik atak mı geçiriyorum? Acaba bugün biraz yoğun stres yaptım. Onun etkisi mi? Düşünmek zorunda değilsiniz. Bunu biz düşüneceğiz. Biz bulgulara bakacağız. Kişinin semptomu ayırt edilemiyorsa eldeki tetkikler kullanılarak bu hastalığın, bu yaşadığı semptom ayırıcı tanısını yapmak zorundayız. Panik atak, kalp krizi ortak şikayetlerle bize gelenler ben şunu söylerim. Tetkikler temiz çıkmışsa bak rahat olabilirsin. Senin panik atak esnasında yaşadığın ani stres kalbine zarar vermeyecek. Ani stresler kolay kolay kalbe zarar vermez. Bizim için uzun süreli, kronik, yönetilmemiş, yüksek seviyeli stres problemdir. O andaki yaşadığınız o korku, kaygı hali damarınızı patlatmaz. Kolay kolay yapmaz. Çok çok nadiren plaklar yırtılabilir. Evet olabilir. Ben asla olmaz demiyorum ama panik atak hastalarında sürekli olarak bir acile gelme eğilimi olur. Acaba yine mi kriz geçiriyorum? Hayır, kontroller yapıldı, temiz çıktı. Bir daha gelmenize gerek yok. Burada psikiyatrik sürecin iyi yönetilmesi lazım. Çok nadiren strese bağlı kalp hastalıkları görebiliyoruz. Evet, önemli durumlar bunlar. O tür durumlarda da stresle kalp hastalıklarının karıştığı durumlarda en azından bir defa, iki defa muayene olmak yeterli.